Meyvelerin çifter çiftersinden bahsediyor Mevlamız. Mümin birinden koparıp yiyince bu dalda bundan başka kalmadı demesin diye her dalda ikişer ikişer. Her şahta, her dalda ağacın dallarını düşününüz, ikişer ikişer diyor. Her şey vardı. Ne olurdu şu buğdayı yemesen diye böyle serzenişte bulunuyor Musa Aleyhisselam atamız Adem Aleyhisselam'a. O da diyor ki ya Musa, sen ki bir peygambersin. Cennette bir müddet oyalandıktan sonra bir bahaneyle Rabbimin beni cennetten dünyaya göndermesi ezelde ilmiyle sabitken şimdi sen beni kalkar nasıl suçlarsın diyor. Neler çekilmiş. Ama bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gelinceye kadar hiçbir millet, ashab-ı kiram, Uhud Savaşı'nı düşünün. Mekkeli müşriklerden birisi güzel nişancı, birisi bir ok atıyor. Resulullah Efendimizin, Peygamber Efendimizin yanı başında duran bir sahabe adamın oku gelip saldığını bir anda, saniyelik olay yani, görüyor. Ulan ok bana isabet ederse ölürüm, şu olur, bulur, bu olur diyecek vallahi zaman yok. Ok yaydan çıkmış geliyor. Bir refleksle peygamberin önüne atıyor kendini. Geliyor gözüne rastlıyor ve şehit oluyor. Bak nasıl korunuyor peygamber. Bir sahabe diyor ki ya Resulallah, anam babam bu can sana feda olsun. Eğer sen bize dersen ki şu deryaya dalıp karşıdan çıkacağız, yemin ederiz ki dalar ve oradan çıkarız. Senin peşini bırakmayız diyorlar. Allah Allah. Gene Uhud Savaşı'nda bir ara düşman birlikleri Resulullah Efendimizin yanına kadar yaklaşıyorlar. Birisi bir kılıç darbesi indiriyor mübarek yanağına. İki üç tane dişi kırılıyor. Kanlar içerisinde. Bir uğultu kopuyor. Muhammed'i öldürdüm diye adam vurdu ya. Fakat öyle bir karşılık buluyor ki bu seda. Muhammed'in öldüğü yerde biz nereye, niye yaşıyoruz? Öyle bir dehşetle saldırıyorlar ki savaş o saldırı şeyinde neticesinde berabere bitiyor.
Bakınız. Önce Müslümanlar dağıtmışlar. Fakat orada bir tepe vardır. Beni oraya götürürseniz o tepede anlatırım. Bunu dört defa anlattım o tepede Müslümanlara. Uhud'da bir tepe. Öyle bedava yok ala. Beni götürürseniz oraya o tepede burada oldu diye anlatırım size bak. Oraya Peygamber Efendimiz yetmiş tane okçu koyuyor. Çünkü tepenin yanında sonradan Müslüman olmuş. Aman ha, peşin karar verip içimizden onlara saygısızlıkta bulunmayalım. Halid bin Velid, İslam'ın kılıcı adını almış sonradan. Ama o günlerde henüz inanmamış daha. Müşriklerin safında, süvari birliklerinin başında müthiş savaşçı bir adam. Afrika'nın kuzeyini baştan başa fetheden adamlardan birisi. Başkomutan Tarık bin Ziyad, bazen o bazen Halid bin Velid, böyle bir zat atlarla orada bekliyor. Şu tepeye de okçulara koymuş yetmiş tane. Geleni oklayın. Yenilsek, yerlerde sürünsek bize yardıma gelmeyin. Sizin vazifeniz bu tepeyi tutmak diyor Peygamber Efendimiz. Fakat düşman bozulup kaçmaya başlayınca başlarındaki yetmiş kişinin başındaki komutanı da dinlemeyerek yerlerini terk ediyorlar. Ganimet paylaşmaya başlıyorlar. Çünkü düşman bozulmuş kaçıyor. Bunu fırsat bilen Halid bin Velid o kalabalık süvari birliğiyle buradan saldırıya geçiyor Müslümanlar. İki düşmanın orta yerinde kalınca orada biraz zayiat vermişiz. Peygamber Efendimizin yanağı da, yanağına da kılıç böyle bir zamanda geliyor. Fakat öyle bir korumuşlar ki etrafına kalabalık bir ashab-ı kiram çevir, çevirmişler, çember almışlar Peygamber Efendimiz'i. Müşriklerin ona daha fazla zarar vermelerine mani olmuşlar. Hayatları pahasına vallahi. Geçmiş peygamberleri araştırın hayatlarını. Burada onları anlatmak zaman alır. Bu denli peygamberlerini koruyan başka bir ümmet yok. Ben size haber ediyorum. Yok. Bak burada bacanağım var. Bu konuları en az ben kadar o da biliyor. Burada hocalar var bakın. Siz de bu kadar nasihatler dinlediniz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı ashabının koruduğu kadar dünyada başka bir millet tanımıyorum. Yok çünkü. Yok.
Ya on bir on iki kişi mesela İsa Aleyhisselam'ı hatırlatıyor bacanak. Bismillah, gale, gale men ensari ilallah dedi bir gün İsa Aleyhisselam. Bugün Allah'ın yardımcıları kimdir dedi. Bu Kur'an'da ayet bize haber veriyor yani. Kimdir dedi İsa Aleyhisselam. on iki kişi. İki elimin şimdi Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, bugün dünyanın dört bucağında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğum günü kutlanıyor. Bütün camilerde. Şu anda güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar dünyanın altındaki Avustralya'sında, oralarda yığınla camilerimiz var. Bana bir ülke